Alo.
Hediyenizi takdim edin.
Hediyeyi takdim ederken.
Sayın İl Milli Eğitim Müdürü, protokolümüzün değerli ölçenlere ve daha niceleri Türk İslam tarihine yön veren astronomi havasıyla olan, yıldızlar arasında ilk Türk bayrağını dalgalandıran, uzaya ayak basan 610. insan bir Göklerini koruyamayan uluslar yarınlarından asla emin olamaz. Büyük bir gurur olmuştur. Teşekkürler.
Bugün Derepazarı'nda 150. şehir değişimiyle 321. programı yapıyoruz. Siz değerli kardeşlerimizle buluşarak. Bizim şehir şehir dolaşarak siz kıymetli kardeşlerimizin ayaklarına kadar gelip bu süreçleri anlatma çabamız sizlere sunduğumuz bir lütuf değil. Bu bizim boynumuzun borcu. Hoş bulduk.
Ben okulumuzun 8. sınıf öğrencisi Hiranur. Benim sorum şu.
İrem Hanım, memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Uzayda aldığınız görevlerden hangisi daha zordu veya sizi zorlayan hangisiydi?
Teşekkür ederim. Bu çok fazla tekrar yaptırdılar bize. Görevlere ilişkin hazırlık sürecimiz çok yoğun geçtiği için çok fazla tekrarla çok fazla aşamayı gözden geçirmiş olduğumuz için ve geçmişimizde de benzer riskli alanlarda zaten hazır bulunuşluğumuz olduğu için herhangi bir alanda doğru söylemek gerekirse bir zorluk çekmedik. Memnun oldum.
Benim sorum, uzayda kullandığınız hapların tarihi geçiyor mu? Geçiyorsa da en fazla kaç yıl dayanıyor?
Başlayayım. Şimdi yiyecekler de haplar gibi özel üretim aşamasından geçiyor. Dünyada herhangi bir yapmış olduğunuz doğal da olsa yemeğin belli bir bekleme süresi vardır. Uzay ortamında bir, muhafaza edildikleri yerlerde dünyadaki gibi bir hava ortamı yok. İki, yer çekimi yok. Dolayısıyla o eczacılığın farklı bir alanı uzaya özel ilaçlar üretiyor. Elde edilen propolis bakterilerin üstüne uygulandığında bakterileri çevreleyip zararlı bakterileri kademe kademe üstüne gelerek bakteriyi yok ettiğini tespit etmiş bu kardeşlerimiz deneylerinde. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100 yıllık tarihinde devletimizin iradesiyle icra edilmiş bu insanlı ilk uzay misyonunun ardından bugün Derepazarı'nda 150. şehir değişimiyle 321. programı icra ediyoruz. Biz maneviyatı güçlü bir milletiz. Hem kültürden birikimlerimiz hem de Dini vecibelerden edindiğimiz birikimin neticesinde maneviyatı güçlü bir toplumun evlatlarıyız. Oraya giderken ayağımız yere basarak ne yapacağımızın idrakıyla gittik. Gittiğimiz yerde ait olduğumuz yere dönecek olmanın bilinciyle de görevlerimizi yerine getirdik. Herhangi bir kaybolmuş sendromu yaşamadık. Değişen, hissettiğimiz, bugüne kadar tecrübe sahibi olmadığımız uzay alanındaki bilimsel çalışmalar noktasında hakikaten ihtiyaç duyduğumuz birikimi edinerek geri dönme şansını bulmaktı. Herhangi bir şehir ayrımı olmaksızın ülkemizin dört köşesine biz gitmeye zaten baştan karar vermiş durumdayız. Bu da birey olarak benim vermiş olduğum bir karar değil, yine Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vermiş olduğu güçlü karar ve iradenin neticesinde bu görevin daha öncesinde gerçekleşen hazırlık aşamaları gibi görevin tamamlanmasının ardından da yapılması noktasında adı koyulan planlamalardan bir tanesiydi. Nihayetinde bu görev 22 gün boyunca bir Türk vatandaşının gidip uzayda macera yaşaması için icra edilmiş bir görev değildi. Tam aksine dünyanın en zorlu coğrafyalarından bir tanesinde yüzyıllardır özgüveni yaftalanmaya çalışılan, özgüveni örselenmeye çalışılan evlatlarının hak ettikleri özgüveni ayakta tutacak, ilham alacakları bir görev olarak bütün Türk çocuklarına armağan edilmiş şekilde icra edildi. Ve biz bu görevin gerekliliklerini yerine getiriyoruz. Rize özelinde bizim için ikinci vatan saydığımız bir topraktayız. Çünkü kıymetli babamın mesleğe ilk başladığı yerdeyim. Aynı zamanda da ailemizin ilk bireyi Doğan abimin vefat ettiği yerdeyim. Sağ olun. Bu vesileyle bu topraklarda tekrardan bulunmaktan da mutlu oluyorum.
Çok mutluyum. Çok mutluyum. Kendisini çok seviyorum zaten. Yani çok heyecanlıyım, <laughs> konuşamıyorum. Elim ayağım titriyor, kusura bakmayın.
Çok heyecanlıyım. Türkiye'mizi temsil eden birinin görmek çok heyecanlandırdı beni. Yani ne diyeceğimi de bilemiyorum. Heyecanlıyım. Soru da soramadım hem.